Outlast'in önceki bölümlerinde. Artıkın Outlast'te sıra geldi. Gece karanlık, gerçekten çok korkuyorum. Whistleblower da var. Yeni oyun. Biz kendi oyunu oynuyoruz. Türkçe yama var. Normal oynuyorum. Allah, ışık yandı. Ananı. Eyvah eyvah. Eyvah. Aksiyon müzikleri bayıyor insanı. Ananı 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 ananı. Ananı ben senin. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim seni. Vallahi küfür ettirecek insanı bu herif ya. Vallahi kardeşim ya. Hocama yaktın beni ya. Yaktın. Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir baktım videoya, gerçekten çok korkmuşum önceki videoya. Evet, en son dediğine göre akıl sesine kaç ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne giriş. Nasıl bir şey? Anlamıyorum. Bu sefer korkmayacağım gerçekten yani. Orada bakmışım, acayip korkmuşum ya. Hani aldığımız şu dokümanları bir okuyalım. Memur koçluk etine, çevre yol açmak hatası. Gerçek ben bunları okumayayım ya. Ben buradan gideceğim. Umarım doğrudur. Umarım. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum Allah. Allah'ım yardım ediyoruz. Allah felaket. Yani bak sonumuz öyle bir felaket olacak ki bu oyunda. Hissediyorum. Aga aga aga. Aga ölü müsün lan sen? Allah. Aga aga yaktın beni. Eyvah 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 eyvah. Oh. Yararsız hastalar. Yine buradalar. O aga kırık televizyona bakayım. O ne olmuş bu ne lan böyle bu? Aga vallahi ne yaptılarsa size çok üzgünüm ya. Vallahi ya. Elimde değil ya. Vallahi. Burası neresi çıkıyor? Ya bizim aga ile heyecanlanıyor. O yüzden ben heyecanlanıyorum. Yoksa ben nerede korkacağım ya? Hayatında görme korkmayı. Neyse ya, gerçekten çok korkunç. Yani bu kadar korkacağıma gidip ölürüm daha iyi yani. Öldürün beni. Bu aga çok fena bu aga, bak söyleyeyim ben. Bu aga çok fena bir aga. Agalar ya, agalar ya. Dakikaya bakamıyorum ya. Sizin yüzünüzden ya. Oğlum kırık televizyonla ne var o televizyonun içerisinde? Kapanmış o. Gitmiş kardeş yani. Yararsız mısınız? Yararsızsınız. Ananı sikeyim ya.
Nasıl yapıyorduk burada? Doktor öldü, kesilip temizlendi. Adam öldürdü bizi ya. Herhalde biz mi onu öldürdük? Adam kafayı yemiş ya. Hangi ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum? Ya anlarım anlarım kardeş. Senin halini de anlarım ben ya. Vallahi ya. Ben anlarım ya. Burada kalmak gebertir insanı kardeşim. Hapishane orası. Eyvah, hangi santral burası ya? Hangi ya? Anlamıyorum. Allah, birisi mi geliyor? Bu agayı ne yapmışlar burada? Eyvah. Ya kim ya zararlı kim burada kardeş ya? Zararlıyı getirin bana. Onun kulağını çekeceğim. Ananı sikeceğim. Ben böyle bir şey görmedim kardeşim ya. Manyak mı bunlar ya? Deli mi bunlar ya? Of, adamı sıçarken öldürmüşler. Pil var mı pil? Pil yok, el atmışlar. Oh. Ben bu oyunu oynayacak kadar yeterli miyim bilmiyorum. Ama bu oyunu gece sakın oynamayın beyler. Hani gerçekten tekrar ediyorum. Bu oyunu gece oynamayın. Altını da çiziyorum. Oynarsanız yandınız benim gibi. Ölüyorum korkudan şimdi. Altıma sıçacağım. Altıma sıçtım bile. İkincisi gelecek. Chris Walker hadi bebeğim. Kameralar buradan görünüyor bakın. Eyvah. Eyvah hocam. Kim la bu herif? Chris Walker kim ya? Bu herif ben biliyorum ya. Oo. Oo. Dur bakayım. Willy Mob. Hasta durum raporu. İlk başvuru 2009 0412. Cinsiyet erkek. Gözetmen hekim Doktor Carl Houston. Hasta kendi kendini yöneten berrak rüya vakası ilerleme sağladığı iddia etti. Görülmemiş ölçekte morfolojik motor aktivitesi gözetlendi. 4 evre hormon programı test edildi. Teşhis mi? Hocam sen ölmüşsün ya. Burada değil mi? Küçük domuz. Ya bu demin hani bizi pencereden herif değil mi lan bu?
Eyvah, arkasına baktı. Bir çıksam şimdi ne olacak? Ne olacak? Seni kabiliyetsiz. Bastır mı diyelim? Bastır mı? 5 dakika olmuş ya. Bu herif gidiyor ya. Hocam bu kapıyı nasıl kırdın sen ya? Nasıl kırdıysa kırmış kardeşim, bize ne yani, değil mi? Bu ip ne kırır? Eyvah hocam, eyvah, ne yaptınız oğlum siz buraya, ne yaptınız oğlum? Buraya mı geleceğim? Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır. Eyvah, jeneratörü mü? Aa, neden pil? Eyvah, şuraya bakın aynası. Bakın beyler, gölgemiz görünüyor. Allah. Allah Allah. Birisi çıkarsa buradan sikeceğim artık. Ben biliyorum bu heriflerin ne zaman ne bok yapacağı. Bu bel boyundaki objeleri onlara doğru gelip space bar tuşuna bas. Eyvah. Aga ya vallahi yapma ya. Ne? Buraya mı gireceğim? Ya oda buldum mu? Hemen gireceğim. Bu ne? Aa. Hiçbir şey görünmüyor burada, hiçbir şey. Sanırım beyler açtın. Adamın ellere bak ya, nasıl el lan bu? Geliyor geliyor, buraya doğru geliyor o herif. Kimse geliyor. O deriz Chris Walker gelmesin de başka ne istersem gelsin yani. Hocam vurma kapıya, vurma. Üçüncü de açıldı. Sen ne kadar aptal bir herifsin. Bir insan kadar akıllı değilsin ki şu yatağın altına bakasın. Bakma lan, bakma, tamam. Allah git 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 la git. Lan seni. Eyvah. Eyvah beyler eyvah. Nereye doğru gidiyor? Eyvah. Bir herif buralarda dolaşıyor herhalde. O ne lan öyle?
Ana orada. Aman ha. Oraya girdi beyler. Oraya girdi, burayı kırıyor. Ne oluyor kardeşim ya? Oh. Ananı Oh. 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 Pili zayıf. Bu tarafa doğru gelecek. Ben biliyorum kardeş. Hangi yörünge izliyor acaba, merak ettim. Gidiyor beyler, o tarafa gidiyor. Gidiyor evet. Ayrılıyor buradan puşt. Puşt ayrıl buradan puşt. Allah. Ananı sikeyim. Ananı bu tarafa doğru geliyor bu herif. Ah, sinirimi bozma ya. Valla hakim olacağım sinirlerime. Bu manyak herif hep dolaşıp dolaşıp duruyor. Sinirimi bozuyor. Ama sen şimdi göreceksin, sen şimdi aslı göreceksin sen kardeşim. Nereye gitti oğlum ya? Pilimi de boşuna harcattırıyor bana. Kardeşim nereye gitti bu herif? Söyle yani ona göre. Buraya geliyorsan söyle. Bu herif bir yerde ama nerede bilmiyorum ben onu. Orada şuna bak, şuna bak. Haydi bakalım yedin yara. Ya küfür etmek istemiyorum ama bu oyun gerçekten küfür ettiriyor ya. Buradayım buradayım. Bayım buradayım. Lan dingil. Yine hayalet dersen vururum seni. Sen aptalsın, o yüzden yer yarıldı içine. Sen girmişsin. Bir gözü yok. Bakıyor bana bakıyor. Aa, şuna bak şuna bak şuna bak. Ha. Tamam. Görüntü kalitesi azalıyor bakın. Yakınlaştırınca. 10 dakika olmuş. Bu videoyu durduruyorum beyler mecburen. Artık bir dahaki bölümde görüşmek üzere.